Gençlik Haftası kutlamaları kapsamında Dünya Sağlık Örgütü tarafından Sağlık İçin Hareket Et Günü olarak ilan edilen özel günde Milas Merkez İlkokulu'nda anlamlı bir etkinlik düzenlendi. Sağlıklı yaşamın teşvik edilmesi amacıyla gerçekleştirilen programa Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, Milas Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Durmuş Tayfun Uslu, Milas Gençlik Merkezi Müdürü Aşkın Binbir, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Etkinlik öğrencilerin aktif katılımıyla gerçekleşen spor hareketleriyle başladı. Ardından müzik eşliğinde gerçekleştirilen dans koreografileriyle renkli ve coşkulu anlar yaşandı. Çocukların enerjisi ve neşesi alana yansırken izleyenler de keyifli anlar geçirdi. Etkinlik boyunca sağlıklı yaşam için hareketin önemi vurgulanırken çocuklara sporun hayatın bir parçası olması gerektiği mesajı verildi. Etkinliğin en anlamlı anlarından birisi ise Merkez İlkokulu öğrencilerinin kendi kalemlerinden çıkan Hayalden Kağıda Biz isimli kitabı Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke'ye armağan etmeleri oldu. Öğrencilerin bu jesti büyük takdir toplarken Kaymakam Böke de çocukların yaratıcı üretkenliğinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek tüm katılımcılara teşekkür etti.